Merhaba arkadaşlar. İki daireyi R yayı ile birleştirmeyi göreceğiz. Öncelikle birinci dairemiz O bir merkezli, ikinci dairemiz O iki merkezli. O bir merkezli R bir yarıçaplı dairemizin yarıçapı iki santimetre, yirmi milimetre. O iki merkezli R iki yarıçaplı dairemizin yarıçapı <clears throat> otuz milimetre, üç santimetre. Öncelikle R üçü bulmamız gerekiyor. O bir merkezli çizeceğimiz R üç yayını. R üçün ölçüsü R artı R bir'dir arkadaşlar. Bir R değeri belirledik. Bu R bir ve R iki'den büyük olması gerekiyor. R değeri dört santimetre. R bir artı R iki artı dört altı santimetre. Ee, geliyorum. Pergelimi altı santimetre olacak şekilde ayarlıyorum ve O bir merkezi merkez olarak bir yay çiziyorum arkadaşlar. O bir merkezinden çizilen yay olduğu için O bir e, bir çizimin bir numaralı yayı O bir Y bir diyorum. <clears throat> İkinci ölçüm R dört ölçüsü yedi santimetre uzunluğunda olması gerekir. O iki merkezli R dört yayını çiziyorum. Evet, O iki merkezli çizimin ikinci yayı. Biraz soluk kaldı galiba. Üzerinden e, geçelim. <clears throat> Kesim noktalarını adlandırıyorum. G noktası. O bir merkezinden ve O iki merkezinden G noktasına ince bir çizgiyle birleştiriyorum. Evet. Dairelerimi kesen noktalar, evet, benim yayımın başlangıç ve bitiş noktalarını oluşturacak arkadaşlar. Şimdi G merkezine pergelimi batırıyorum.
Ve dairelerimin çizgilerinden geçen G, G merkezli çizgilerin olduğu yere kadar mesafesinde, ölçüsünde ve yayımı çiziyorum. Evet, O bir merkezli ve O iki merkezli iki dairemi G merkezli yayımla birleştirmiş oldum.